Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Konumuz Osmanlı'dan günümüze uzanan yeme içme kültürümüz. Yemek sadece karın doyurmak değildir. Bir toplumun tarihini, coğrafyasını, inançlarını ve yaşam tarzını yansıtır. Bugün Osmanlı mutfağının ihtişamından Cumhuriyet dönemiyle gelen değişimlere, günümüzdeki fast food alışkanlıklarına kadar uzanan bir serüveni konuşacağız. Osmanlı mutfağı. Osmanlı mutfağı hem saray mutfağı hem de halk mutfağı olmak üzere iki farklı alanda incelenebilir. Saray mutfağı. Topkapı Sarayı'ndaki Matbaa Amire'de yüzlerce aşçının çalıştığı çok geniş bir mutfak sistemi vardı. Burada sadece padişah ve ailesi için değil, devlet görevlileri için de yemek pişirilirdi. Yiyecekler çeşitlilik açısından inanılmazdı. Kebaplar, pilavlar, tatlılar, şerbetler, dolmalar, turşular. Halk mutfağı. Daha sade ama besleyici. Ekmek, bulgur, yoğurt, sebze yemekleri çok sık tüketiliyordu. Yemek kültüründe misafirperverlik önemliydi. Sofraya oturulduğunda paylaşmak esastı. Osmanlı'da kahve kültürü doğdu. Kahvehaneler hem sosyalleşme hem de kültürel etkileşim merkezleriydi. Cumhuriyet'in ilk yılları ve modernleşme. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte Batı ile etkileşim arttı. Bu da yemek kültürüne yansıdı. bin dokuz yüz yirmiler bin dokuz yüz otuzlarda özellikle şehirlerde Batı tarzı restoranlar açılmaya başladı. Ancak Anadolu mutfağı hala güçlüydü. Kuru fasulye, pilav, tarhana çorbası gibi temel yemekler sofraların vazgeçilmeziydi. Cumhuriyet döneminde aşçılık mesleği gelişti. İlk yemek kitapları yayımlandı. bin dokuz yüz ellilerden günümüze. bin dokuz yüz ellilerden itibaren şehirleşme hızlandı. Göçlerle birlikte Anadolu'nun farklı mutfakları büyük şehirlere taşındı. Lokantalar, esnaf restoranları, kebapçılar yaygınlaştı. bin dokuz yüz seksenlerden sonra fast food kültürü girdi. Hamburger, pizza, kola gibi ürünler gençler arasında popülerleşti. Ancak aynı dönemde geleneksel mutfağı koruma bilinci de arttı. Yemek yarışmaları, yemek programları, yöresel festivaller yapılmaya başlandı. Günümüzde Türk mutfağı UNESCO tarafından da önemli bir kültürel miras olarak kabul ediliyor. Günümüzde yeme içme kültürü. Bugün sofralarımızda hem Osmanlı'dan miras kalan yemekleri hem de modern mutfakları görebiliyoruz. Bir yanda mantı, baklava, kebap, diğer yanda sushi, burger, avokadolu tost. Sosyal medya sayesinde yemek kültürü daha da çeşitlendi. Herkes tarif paylaşıyor, farklı kültürlerden yemekleri öğreniyoruz. Yine de geleneksel yemeklerimiz hala güçlü bir şekilde varlığını sürdürüyor. Annelerimizin yaptığı dolma, sarma, börek hala sofraların baş tacı. Osmanlı'dan bugüne yeme içme kültürümüz hem köklü bir miras hem de değişime açık bir alan.
Yemekler sadece karın doyurmaz. Bizi geçmişimize bağlar. Kültürümüzü geleceğe taşır. Siz de sofraya oturduğunuzda sadece ne yediğinizi değil, o yemeğin hangi tarihsel yolculuktan geçtiğini düşünün. Umarım bu video size hem lezzetli hem de keyifli bir kültür yolculuğu sunmuştur. Evet arkadaşlar, Osmanlı'dan günümüze uzanan yeme içme kültürümüzü birlikte keşfettik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yeni içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmak için yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarda sizden özellikle şunu duymak isterim. Osmanlı'dan miras kalan hangi yemek sizin favoriniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.